Bırak. Senin toprağını istemiyorum ablamın mezarında.
Ne diyorsun Kadem? Mezar başında yapılacak iş mi bu?
Yapma Kadem.
Defol git buradan. Ablam sana üzüntüsünden kanser oldu. Senin yüzünden öldü lan.
Kadem kendine gel. Ben sustukça sen terbiyesizleşiyorsun. Bırak ablana son görevimizi yapalım.
Bırakmayacağım. Atmayacaksın ablamın mezarına toprak.
Kadem yakışık alıyor mu bu yaptığın? Çocuğunun anası bırak.
Kadem haklı. Kederinden öldü kadın.
Çek git Yusuf.
Kaderi buymuş yavrumun. Bizden daha çok seviyormuş demek Rabbimi Hilal'imi. Daha dünyaya doymadan aldı yanına. Evladına doyamadan. Senin ne günahın var bilmez miyiz biz? Bakma sen kademin kusuruna.
Yok ana, bakılacak kusur. Üzme sen kendini.
Torunumu bırakacağım mı bize? Hilalimin kokusu var üzerinde. Kalsın biraz bizimle. Sonra gelir alırsın.
Olur ana. Nasıl istersen. Anneanneyle kalır mısın biraz Eren?
Olur, kalırım.
Tamam.
Yusuf?
Rahatsız ediyor muyum? Geç aradım biraz ama.
Yok yok. Ben de yemek yiyordum şimdi. Eve geçeceğim.
Nasılsın?
Yorgunum biraz ama iyiyim. Sen Mardin'de misin?
Döndüm. İstanbul'dayım. Oğlanı anneannesine bıraktım geldim.
Nasıl, daha iyi mi Eren?
Değil. Bir süre kimse iyi olmayacak.
Haklısın.
Yarın bir kahve içsek olur mu Bahar? Konuşsak biraz. Dertleşsek. Sen iyi geliyorsun bana.
Olur. Sabah haberleşelim mi?
Anlaştık. Ha Bahar.
Efendim?
Teşekkür ederim.
Eren ne yapıyor? Burada mı?
Mardin'de bıraktım. Ama iyi mi yaptım bilmem. Daha bir gün oldu. Şimdiden çok özledim.
O da babasını özlemiştir herhalde.
Öyledir umarım. Ya sen Bahar? Sen de beni özlüyor musun?
Konu bana nasıl geldi ya?
Dalga geçme. Ben ciddiyim.
Ne oluyor ya?
Arkadaki salak çarptı. Koca yolda nasıl becerdiyse.
Tamam kızma, boş ver ya. Önemsiz bir şeydir.
İnşallah öyledir. Önüne baksana be kardeşim. Kadem.
Yusuf. Yusuf, Yusuf. Yusuf ne olur ölme Yusuf.